Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin, daha doğrusu C H P Belediyesi'nin bize vermiş olduğu ücretsiz gübre desteği, sıvı gübre desteği. Bu on dört Mayıs seçimlerinden sonra depremzedelere e, bir takım e, haklarını helali haram ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Biz e, bu e, Millet İttifakı'ndan herhangi bir açıklama gelmedi. Yani bunu kınayacak şekilde vesaire. E, biz de tutacağız. Biz bu aldığımız gübreyi onların C H P binasına götürüp iade edeceğiz. C H P e, Ankara Belediyesi'ne vermiş olduğu sıvı gübre depremden dolayı verdi. Bu on dört Mayıs seçimlerinden sonra bu e, işte bize haklarını haram ediyor. Yani bazı kesimlerden hakları haram ettikleri için getiriyoruz kendilerine yine gübrelerini iade ediyoruz. Yani bu gübreyi kullanacak kadar ne onursuzuz ne gurursuzuz. Depremzedeyiz diye bu kadar e, hakaret ve aşağılamalara gelemeyiz yani.
Devam edeyim mi?
Selamünaleyküm. Hayır, bu haklarını haram ettiler de bu Mansur Yavaş'ın verdiği gübre. Yok, yani.